Ondan sonra <laughs> olaya gel ya. Neyse dışarı çıkmıştık falan, bir şey yiyecektik. Ondan sonra kavga ettik bir şeyden dolayı. Ondan sonra e, ne oldu? Ondan sonra ben dedim ben gidiyorum dedim falan. Arkamı döndüm, ben gidiyorum dedi. O da bana döndü, ben gidiyorum. Hayır dedi. Ben böyle döndüm baktım. Tamam dedim. Ondan sonra gittim. O gidişim o gidiş. Sonra bana mesaj attı. Dedi ki ne yapmak istersen yap ama ne olursun bu gece eve gel yazdı bana. Ben de hiçbir şekilde cevap yazmadım. Bir hafta falan konuşmadık. Ondan sonra ben arkadaşlarımla dışarı çıktım. Ondan sonra ee, işte galiba onun kulağına bir partiledi bilmem ne diye bir şey gitmiş. Oradan sonra tamamen ikimiz de aynı anda fotoğraflarımızı silmeye başladık. Sonra ben bir arkadaşıma ona yazdırdım dedi. Ben hiç iletişim kurmadım. Arkadaşıma yazdırdım. Dedim ki arkadaşım yazdı dedi ki gelip Cansel'in eşya, onu da tanıyan birisi dedi gelip Cansel'in eşyalarını alabilir miyim? O da hayır dedi. Gelsin kendi alsın eşyalarını. Ben yokum dedi. Ben de gittim eşyalarımı almaya eve. Ondan sonra e, eve gittim. Ben zaten hiçbir şekilde yüze gelmeden direkt ben eve girdiğim ona çıktı. Ondan sonra ben eşyalarımı aldım. Ondan sonra e, ne oldu? Ondan sonra gittim. Öyle olan öyle oldu. Sonra işte insanlara arkamdan oyla başlayan küfürümü etmediği kalmamış, hiç yapmadığı kalmamış yani hakkımda. Herkese. Bilmiyorum. Anlattım işte. Aynen böyle bitti. Böyle film sahnesi gibiydi o gider gidişimiz falan filan. Böyleydi. Öyle anlattım. Bir de çok zaten çok kavga ediyorduk. Hani her gün kavga ediyorduk. Öyle, çok kavga ediyorduk. Çok yıpranmıştık. Bir de aile desteği olayı şey bir etken biliyor musunuz gerçekten ilişkilerde arkadaşlar. Aile desteği önemli. Gene aileleri takmayıp gene evlenebilirdik. Şeye gidip yani hatta Vegas'a gidip evlenmeyi planlamıştık. <laughs> Düşündük onu bir ara falan. Öyle bir delilik yapacaktık. Neyse yapmadık bunu. Çünkü şöyle de olabiliyor. Aile desteği olmasa da aile desteğini bir yerde çocuk yaptıktan sonra, evlendikten sonra destek vermekten başka zaten çareleri kalmazdı. Ama biz olma, olmadık yani, olmadı. Ondan sonra sonra ayrıldıktan sonra hiç konuşamadığımız için de hoşça kal güle güle oturup normal bir şekilde hoşça kal da diyemediğimiz için de o telefon açıklamasını yapmıştım ben. O zaman bir şey yani böyle bir arınma sürecindeydim. Böyle oldu. Öyle hayat ne olacağı belli olmaz.
İnsan olarak affedem affediyor muyum? Evet. İnsan olarak onu affediyorum. Affetmeyeceğim bir şey yok. Büyük bir şey yok zaten. İnsan olarak affetmeyeceğim. Bana kötü hiçbir şey yaşatmadı. O yüzden bir sorun yok. Yani öyle çıkan o aldatma olayları falan da gerçek. Yani hiç hiçbir şekilde aldatmadım yani. Hiç hmm. Zero, zero, zero. İkimiz de birbirimizi aldatmadık. Bu noktayı da koyayım. Çok <laughs> çok soruyorsunuz, soruyorsunuz. Yani benim içimde kimseye kinim, nefretim vesaire yok. Tamam. Evet dedi, ben affetmeyi seçiyorum dedim size. Affediyorum. Herkesi affediyorum. İnşallah o insanlar da beni affeder. Herhangi bir insan bana içinde kim besliyorsa. Gördüm o videoyu. Neyse arkadaşlar. Kapatıyorum şimdi. Teşekkür ederim. Hmm, orada.